Çoğu Amerikalı, Amerika Birleşik Devletleri'nin aslında dünyanın herhangi bir ülkesinden daha iyi bir coğrafyaya sahip olduğunu bilmiyor. Aslında coğrafya, A B D'nin ilk başta bu kadar büyük bir süper güç haline gelebilmesinin ana nedenidir. Başlangıç olarak Birleşik Devletler'in her yönden korumak için harika doğal savunmaları var. Doğuda ve batıda Pasifik ve Atlantik okyanusları ile korunuyor. Güneyde ise koruma için hava, çöller ve dağlar var. Ve kuzeyde sadece Kanada var ki o da Amerika'nın zaten büyük bir müttefiki. Bu savunmalar tarih boyunca A B D'nin işgal edilmesini zorlaştırmış ve son birkaç yüzyıldır başka ülkeler bu girişimde bile bulunmamıştır. A B D'nin düşmanlarının okyanusun ötesinde binlerce mil uzakta olması durumu daha da avantajlı hale getirmektedir. Çin gibi ülkelerin tam tersi olduğunu fark edebilirsiniz. Burada diğer ülkelerden yapılan saldırılar, sınırladığı ülke sayısından dolayı temelde kaçınılmaz olmuştur. Benzer şekilde Avrupa'da Rusya gibi ülkeler her yandan gelebilecek potansiyel tehditlerle ilgilenmek zorunda kalmışlardır. Ancak Amerika Birleşik Devletleri bu sorunla gerçekten uğraşmak zorunda kalmamıştır. Savunmalarının üstüne A B D petrol ve altın gibi büyük miktarda doğal kaynağa sahiptir. Bu da zaten devasa olan ekonomisine daha fazla para katkıda bulunur.